Çalışan ID'lerim, maaş, kıdem, performans skoru ve risk skorunun yer aldığı bir veri dizinimiz var. Bakın şöyle bir prompt yazacağım. Diyorum ki eğer risk skoru kritik eşikten yüksekse Copilot formülünü çalıştır ve burada bu çalışanın verilerini kullanarak bu çalışanın önümüzdeki 6 ay içinde işten ayrılma riskini, ayrılığın şirkete tahmini etkilerini özetleyen 120 kelimelik duygusal, ikna edici bir kritik durum raporu taslağı oluştur. Değilse düşük risk grubu, detaylı rapor gerekmez de, yani kritik eşik risk skorundan büyükse de bunu yazdır diyorum. Bakın promptumu gönderdim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi buradaki birinci çalışanımız için kritik risk raporunu çalıştırdı ve burada çalışanın maaşı 45 bin lira, kıdemli 3 yıl ve performansı yüksek seviyede. Ancak risk skoru bu olduğu için önümüzdeki 6 ay içinde işten ayrılma olasılığı olduğunu gösteriyor diyor. Bu durum şirketimiz için ciddi bir kayıp anlamına gelir. Bu çalışanın ayrılması projelerde aksamalara ve maliyet artışlarına yol açabilir. Deneyimi ve performansı ekibimizin başarısı için kritik öneme sahip. Onun kaybı motivasyon düşüklüğüne ve iş yükünün artmasına neden olabilir diyor. Bu nedenle çalışanımızın bağlılığını artırmak ve riskleri minimize etmek için acil önlemler alınmalıdır gibi devam eden muazzam bir öneride bulundu bize Copilot yapay zeka aracı.